Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte saçlarımı bal köpüğü rengine boyayacağız. Daha önce saçım bal köpüğü rengine boyamıştım. Gayet de güzel yakıştığına inanıyorum. E, lakin pembe merakım yüzünden saçımı e, önce açtım. Sırf pembe rengini verebilsin diye. Daha sonra yarı kalıcı bir boyayla boyadım ki hala da uçlarında var. Şimdi açar birazdan gösteririm. Ki açayım bence. Başlayalım. Daha sonra ben iki iş aynı anda yapamam ama neyse. Ya bu şekilde oldu saçlarım. Ben de baktım, dedim ki yakışmadı. <laughs> Yaşımı daha çok büyüttü. Böyle yüzümdeki o rengi soldurdu. Çok soluk bir renk olduğu için yani yüzüm gözüm çöktü diyebilirim. Öyle hissettim. Sonra dedim ki eski rengine döneyim. Hevesini yeteri kadar aldığını düşünüyorum Uysal dedim. Sonra <laughs> bunu dün gece karar verip bugün saçımı boyama işlemini gerçekleştirdim. Dim değil, gerçekleştireceğim inşallah. Ee, şimdi saçımı taradım. Ben palettenin bal köpüğü rengini kullanacağım. sekiz sıfır olanını iki kutu aldım ben. Yani aslında bir kutu da yetebilir ama ben yetiremeyebilirim. O yüzden garanti olsun dedim. İki kutu aldım. Şimdi bunu açayım. Ee, elimde bir boya kabı var. Bir de boya fırçam var. Şimdi bunu yapıp her taraf saç oldu. Şimdi e, bunu hazırlıyorum. İşlemimi yapacağım. Şimdi yavaşça yediriyorum boyamı. Ee, şöyle bir şey de var. Ee, benim saçımda açıcı olduğu için, pembe renk olduğu için hani tekrar eski rengini oluşturabilir miyim? Yani e, saçımın doğal rengindeyken ben bunu vurduğumda, yani boyadığımda e, böyle hani çok açık sarı değil, yani gerçekten üzerindeki rengi gibi oluyordu. Şöyle gösterebilirsem, yani görünür mü bilmiyorum. Daha çok şu renk tarzı falan oldu bende. Ama pembe mi gösteriyor? Biraz farklı gösteriyor. Yani Şu tarz bir renk oldu. O renklerde oldu. Çok güzeldi. Ben kendime çok yakıştırıyordum. Herkes hani boyama sizin saç renginiz mi diye soruyordu. Diyordum ki boya isterdim öyle bir orijinal saç rengim olsun. Sonra işte e, pembeye <laughs> boyadım. Açıcı vurdum. Tutar mı bilmiyorum. İnşallah tutar. Aslında ben hatayı şurada yaptım. Yani farklı bir teknik uygulayayım dedim ama <laughs> yanlış yerde uyguladım tekniği. Önce arkayı yapmalıydım aslında. Çok hata yaptım. Saçımı toplayacağım. Ondan sonra bir e, kırk beş bir saat kadar falan bekleyeceğim. Çünkü ne kadar beklersem o kadar iyi. Saçımın rengi gerçekten o açıklığını renk gitmesi lazım. E, saçımı yıkadıktan sonra tekrardan görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Saçımı yıkadım, kuruladım. Son hali bu oldu. İstediğim gibi oldu. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Pembelik çok fazla kapatmamış. Yani gördüğünüz gibi oldu. Normalde bu kadar göze batmıyor. Sadece ışığın altında biraz parlak duruyor. Sanki aşırı pembe varmış gibi. Öyle değil.
Normal. Bu şekilde oldu saçım, dip kısmım bu şekilde. Eğer saçınız siyah değilse, açık renklerdeyse, açık tonlardaysa saçınızın tutacağı renk bu renk. Ben ilk kullandığımda kendi saçıma, doğal saç rengime bu tonda bir renk vermişti. Ben çok memnun kalıyorum. Zaten sürekli bu rengi kullanıyordum. Sadece hani <laughs> sırf farklılık olsun bir merak için pembe uğruna açtım, boyadım. Olmadı, turunculaştı, yaşımı büyük gösterdi, yüzümü soldurdu derken memnun kalmadım dediğim gibi tekrardan eski halime dönmek istedim. Sorun değil, en azından heves ettiğim şeyi yaşayarak deneyimlemiş oldum. Benim söyleyeceğim bu kadar. Başka söyleyecek bir şeyim yok. İnşallah sizin için de bu video yararlı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.